Siz beni uzak tutacağınıza bence annesini uzak tutun kızımdan. O kadının yanında güvende değil.
Somer Bey, davası görülmüş. Yasalar anneye vermiş. Siz çocuğunuzu kaçırmaya kalkışmışsınız. Çok normal böyle bir kararın çıkması.
İyi de bakamıyor ki o kadın. Bakın dediğim gibi güvende değil. Dün hastaneye götürmüş el kadar bebek 41 derece ateşle. Serum bile bağlatmadan almış çocuğu kaçmış oradan. Ya bakın ben kızımın sağlığı için endişeliyim. Tedaviye ihtiyaç var. Böyle elim kolum bağlı duramıyorum ki ben.
Siz avukatınızla gerekli itirazları yaptınız mı?
Evet yaptık.
Sonuçlanmasını bekleyeceksiniz. Başka yolu yok.
5 dakika, sadece 5 dakikalığına ben kızımı annesine geciktirdim diye yapmadığınızı bırakmadınız. Gittiniz eşimin sülalesinin evine kadar polis gönderdiniz. Fakat ben kızımın sağlığı tehlikede diyorum. Bana diyorsunuz ki mahkemeyi bekleyeceksiniz. Bu neyin çifte standartı? Ben anlamıyorum ki.
Orada bir duralım Somer Bey. Biz yalnızca ikametinize ekip gönderdik. Başka bir yere değil.
Bir dakika, bir dakika ya. Siz Kiraz'ı başka bir adresten alıp Mine Hanım'a teslim etmediniz mi?
Hayır.
Canım, iyi misin?
Biraz yalnız kalsam iyi olacak.
Peki. Somer, kızgın mısın bana?
Kızın konusunda ayağına taş koyan da ben değilim. Sen bunu bir sorgula bence.
Türkan ablam o gün anlamıştı. Sevmek ne yazık ki kaybetmeyi göze almaktı. Somer enişteye yeniden güvenmeyi beklerken onun gözünde aynı sınavı vermeyi seçmişti. Yaptığına pişman değilse de vicdanının sesini durduramıyordu. Sadece Somer enişteyi değil, kendini de ateşe atmıştı. Bu ne ilkti ne de son.
Ben Somer'e yardımcı olayım, onu koruyayım derken onu daha büyük bir acıya sürükledim. Keşke yapmasaydım diyorum. Somer, şu an yasalar da kanun da Mine'den yana zaten. Ya sırf seni korumak için böyle bir şey ben bile yapabilirdim. O zaman ne olacaktı? Ben yapsaydım ne olacaktı?
Mine Zorlu'yu bağlar mısınız?
Kim diyelim efendim?
Somer Korman.
Bir saniye, bekleteceğim. Alo?
Alo.
Sesim geliyor mu?
Alo Somer.
Bu hayatta güvendiğim tek insan sensin demiştim. Meğer ne büyük bir yanılgının içindeymişim. Ben senin omzunda ağlarken, sana canımın ne kadar yandığından bahsederken, meğer Kiraz'ı Mine'ye sen vermişsin.
Somer, ben seni korumak için yaptım. Yemin ederim işler daha kötüye gitmesin diye.
Hayır! Sen benim canımı yakmak için yaptın. Seni asla affetmeyeceğim Türkan. Asla! Benim çocuğumdan kurtulmak istedin. Sen beni babalığımdan vurdun ya. Sen de anne olamayacaksın. O özlemini duyduğun çocuğu sana vermeyeceğim. Bundan böyle sana asla dokunmayacağım.
Sen beni bir cehennemin içine attın ya. Sen de benimle birlikte yanacaksın.